Altıncı Düşünce. Maddi şeylerin varoluşu ve zihin ile beden arasındaki gerçek ayrım. Şimdi iş maddi şeylerin var olup var olmadığını araştırmaya kaldı. Ben artık bu şeylerin en azından var olabileceğini biliyorum. Çünkü bunlar saf matematiğin alanına giriyorlar. Ve bu yüzden ben de bunları açık ve seçik bir şekilde kavruyorum. Çünkü hiç şüphe yok ki Tanrı benim bu şekilde kavramaya muktedir olduğum her şeyi yaratmaya muktedirdir. Zaten hiçbir zaman onun bir şey yaratamayacağı yargısına varmadım. Eğer varmışsam, bunun nedeni o şeyi net şekilde kavrayışımla bir çelişki, çelişki olabileceğidir. Ayrıca zihnim maddi şeylere yöneldiği sırada kullanılmaya başladığım hayal gücüm de bana onların gerçekten var olduğunu bildiriyor. Çünkü hayal gücünün ne olduğunu daha dikkatlice, dikkatlice düşündüğümde aslında onun bilme yetisinin hemen karşısında duran, dolayısıyla var olan bir cisme bir şekilde intibak etmesinden başka bir şey olmadığı görülüyor. Bunu anlaşılır kılmak için ilkin hayal gücüyle salt anlama arasındaki farkı inceleyeceğim. Örneğin bir üçgen hayal ettiğimde onun üç çizgiden oluşan bir şekil olduğunu anlamakla kalmıyor, aynı zamanda zihnimin gözüyle bu üç çizgiyi sanki karşımdaymış gibi görüyorum. İşte benim hayal etme dediğim de zaten bu. Öte yandan bin kenarlı bir şey düşünmeye kalktığımda bir üçgenin üç kenarlı bir şey olduğunu nasıl kolayca anlıyorsam, bunun da bin kenarlı bir şey olduğunu kolayca anlıyorum. Ama aynı kolaylıkla o bin kenar, kenarı hayalimde canlandıramıyorum. Yani karşımdaymış gibi ona bakamıyorum. Gerçi o sırada belki kendime bulanık biçimde de olsa bir resim gösteriyorum. Çünkü ne de olsa ben bir cisim düşündüğümde hep bir şekil hayal etmeye alışkınım. Ama o an resmettiğim şeyin bin kenarlı bir şekil olmadığı da belli. Çünkü ben on bin kenarlı bir şey de düşünmeye çalışsam ya da ne bileyim bunun gibi başka çok kenarlı bir şey, bunların da o resimden pek bir farkı olmayacak. Dolayısıyla da o resmin bize bin kenarlı bir şekli değer, diğer çok kenarlı şekillerden ayıran özellikleri tanımamıza bir faydası dokunmayacaktır. Ama söz konusu olan bir beşgense, tıpkı o, kend, o kenarlı şeyin kendi şeklini almadığı gibi yeni, yani hayal gücüm hiç işe karışmadığından onun şeklini de hemen anlarım. Ne var ki ben aynı zamanda zihnimin gözünü onun beş kenarı ve bu kenarlarla çevrelenen, çevrelenen alana çevirerek beşgeni hayal de edebilirim. Burada açıkça dikkatimi çeken nokta, hayal etmek için özel bir zihinsel çaba göstermem gerektiğidir. Oysa ben anlamak için böyle bir çaba göstermiyorum. İşte zihin bu alışılmadık çabası hayal gücüyle salt anlama arasındaki farkı açıkça göstermektedir. Bu durumda bana göre sahip olduğum bu hayal etme kudreti anlama kudretinden farklı olduğu için benim özüme, yani benim zihnimin özüne bağlı bir şey değil. Çünkü o benden ayrı da olsa hiç tartışmasız şimdi neysem yine o olurum.
Öyleyse, buradan anladığım kadarıyla hayal gücü benden ayrı olan bir başka şeye bağlı. Şunu da anlamakta zorluk çekiyorum. Zihnin karşısındaymış gibi bakacağı, yani her istediğinde intibak edeceği şekilde sımsıkı birleşeceği bir beden ve mevcutsa, o zaman benim bizzat bu beden sayesinde cisimleri hayal etmem mümkün olabilir mi? Öyleyse bu düşünme tarzı salt anlamadan bir tek şu şekilde ayrılmaktadır. Zihin, bir şeyi anlarken bir şekilde kendisine döner ve kendisinden zaten mevcut olan fikirlerden birine tekrar bakar. Ama bir şeyi hayal ederken bedene döner ve bedendeki bir şeye, yani kendiliğinden anlamış olduğu ya da duyularla algıladığı bir fikre karşılık gelen şeye dikkat eder. İşte rahatlıkla anlıyorum derken, bedenin mevcut olma, olması halinde hayal gücünün bu şekilde nasıl işleyeceğini anladığımı görüyorum. Hayal gücünü açıklayacak daha iyi bir yol bulamadığım için de büyük ihtimalle beden vardır diyorum. Ama tabii bu sadece bir ihtimal ve ben her ne kadar her şeyi dikkatlice incelesem de hayalimde bulunduğum, bulduğum cisimli doğanın bu farklı fikirden hareketle beni bir cismin var olduğu sonucuna zorunlu olarak götürecek herhangi bir kanıt henüz görmüyorum. Yine de ben saf matematiğin konusu olan bu cisimli doğanın yanı sıra mesela renkler, sesler, acı ve bunlar gibi birçok başka şeyi hayal etme alışkanlığına sahibim. Ama bunların hiçbirini onun kadar seçik hayal edemiyorum. O halde ben bunları duyularımla çok daha iyi algılıyorum. Bu yüzden de hayal gücüme hafızanın yardımıyla gelmiş gibi görünüyorlar. Bunları daha rahatça incelemem için demek ki duyumla ilgili, ilgili de aynı şekilde bir araştırma yapmam ve duyum dediğim bu düşünme tarzıyla algılanan şeylerden hareketle cisimli şeylerin varlığını kanıtlayacak kesin bir kanıta ulaşıp ulaşamayacağımı görmem gerekiyor. Öyleyse burada ilkin hafızamı yoklayıp evvelden duyularımla edindiğim için doğru saydığım şeylerin neler, neler olduğunu ve bunların hangi sebeplere dayanarak böyle düşündüğümü bulacağım. İkinci olarak aynı şeyleri sonradan kuşkulu olarak görmeme yol açan nedenler üzerinde duracağım. Son olarak da bana şimdi bunlara inanmamı söyleyen nedenlerin ne olduğunu bakacağım. Öyleyse her şeyden önce ben bir başa, ellere, ayaklara ve kendimin bir parçası ya da belki de bütünüyle ben olan bu bedeni oluşturan bütün öteki azalara sahip olduğumu duyularımla hissetmiştim. Yine duyulu, duyularımla bu bedenin başka bedenler arasında konumlandığını ve onlardan kendisine beden bazen yararlı olacak, bazen de zararlı olacak türde çeşitli etkiler aldığını fark etmiştim. Yararlı olanlarını bir çeşit haz hissiyle, zararlı olanlarını da acı hissiyle, hissiyle ayırt etmiştim. Bu haz ve acı hissinin yanı sıra bende açlık, susuzluk ve bu tür başka isteklerin de uyandığını hissetmiş, ilaveten neşeliliğe, kedere, öfkeye ve benzer duygulara yönelik bedensel hallerim olduğunu anlamıştım.
Kendimin dışında bedenlerin yayılımları, biçimleri ve hareketlerinin yanı sıra sertlikleri, ısıları ve dokunarak anlaşılan diğer bütün özellikleriyle ilgili hislerim olmuştu. Bundan başka ışık, renkler, kokular, tatlar ve seslerle de ilgili hisler duymuştum. Ve bu hislerin arasındaki farklılıklar benim göğü, yeri, denizleri ve bütün diğer cisimleri birbirinden ayırt etmeme olanak tanımıştı. Ama benim zihnime sunulan ve şahsen doğrudan doğruya hissettiğim tek şey olan bütün bu niteliklerin fikirlerini göz önüne aldığımda, kendi düşüncemden tamamen ayrı şeyleri, yani o fikirlerin kaynaklandığı cisimleri hissediyor olduğuma inanmış olmam elbette mantıksız değil. Çünkü o fikirlerin bana kendi rızam olmadan geldiğini tecrübeyle, tecrübeyle öğrendim. Öyle ki nesne bir duyu organına çarpmadıkça ne kadar istersem isteyeyim onu hissetmenin imkanı olmadığı gibi çarptığı anda da hissetmemenin imkanı yoktu. Ayrıca üzerinde bilerek, isteyerek, derin derin düşünüp oluşturduğum fikirlerden ya da hafızama kazınmış olarak bulduğum fikirlerden çok daha canlı, anlaşılır ve kendi içinde daha net olduklarından duyularla edindiğim fikirlerin benden kaynaklanmaları zaten mümkün, mümkün görünmüyordu. Bu yüzden geriye tek seçenek kalıyordu. O da, o da bunların başka şeylerden gelmiş olmalarıydı. Ama bu başka şeylerin bilgisi ancak bu, bu fikirlerden edinmiş olduğumdan, aklıma o şeylerin bu fikirlere benzer olduğundan başka bir şey gelmesi mümkün değildi. Ayrıca aklımı kullanmadan önce duyularımı kullandığımda hatırladığımdan ve kendi kendime oluşturduğum fikirlerin duyularla edindiğim fikirler kadar anlaşılır olmadıklarını, çoğunlukla onların öğelerinden meydana getirdiklerini gördüklerimden, önceden duyularımda olmayan bir şeyin hiçbir şekilde aklımda da olamayacağına inanmam için inanmam hiç de zor olmazdı. Özel olarak benim deme hakkına sahip olduğum şu bedenimin başka herhangi bir bedenden daha çok bana ait olduğunu düşünmem de hiç mantıksız değildi. Çünkü başka bedenlerden ayrı, ayrılabilirdim. Ama asla kendi bedenimden ayrılmam mümkün değildi. Bütün isteklerimi, bütün duygularımı onun içinde ya da onun namına hissediyordum. Kısaca acıyı da, haz veren uyarıları da onun dışındaki başka bir bedenin azalarında, azalarında değil, bizzat onun azalarında yaşıyordum. Ama doğrusu bu garip acı hissinin hemen ardından ruhumda neden bir keder hissi duyduğumu, haz, hazla uyarılmanın ardından neden sevinç hissettiğimi ya da açlık dediğim şu midemdeki tuhaf kazıntının neden bana yemek ye, boğazımdaki kuruluğun neden su iç dediğini veya bunun, buna benzer şeyleri açıklayacak mantıklı bir yanıt bulamıyordum. Tek yanıtım bana bunlara doğa öğretti oluyordu. Çünkü şu mide kazıntısı ve yeme yeme, yemek yeme isteği arasında doğrudan bir ilişki yoktur. En azından benim anladığımdan daha başka bir ilişki. Aynı şekilde acı veren bir şeyin hissi ve bu histen doğan bir keder fikri arasında da böyle bir ilişki yoktur. Ama sonuçta duyulur nesneler hakkında vardığım bütün bu başka vardığım bütün bu ve başka yargıları bana doğa öğretmiş gibi geliyordu. Çünkü bu yargılarımın bende onları destekleyecek sebepler üzerine düşünmeden önce oluşturduklarına bir kere inanmıştım.
Ama sonradan tecrübelerim duyularımla edinmiş olduğum inancın yavaş yavaş içine oymaya başladı. Çünkü benzer uzaktan yuvarlak gibi gelen kuleler yakından kare şeklinde görünüyordu. Ve bu kulelerin tepelerinde duran dev heykeller yerden bakıldıklarında o kadar da büyük görünmüyordu. İşte bunlar gibi sayısız örnekle dış duyularla, duyulara dayalı meselelere ilgili yargılarımıza yanılabileceğimizi anlamaya başladım. Hatta sadece dış duyulara da dayalı meselelerde değil, iç duyulara dayalı meseleler, meselelerde de durum aynıydı. Acıdan daha içsel bir şey olabilir mi mesela? Ama zamanında bir bacağı ya da bir kolu kesilmiş insanlardan kaybettikleri o vücut azalarının yerinde bazen hala acı hissettiklerini işitmiştim. Öyleyse ben de vücudumun azalarının birinde bir acı, acı hissetsem, demek ki onun sahiden acıdığından emin olamayacaktım. Yakın zamanda bu, bu nedenlere çok genel iki kuşku duyma nedeni daha ilave ettim. İlki uyanıkken hissettiğime inandığım her şeyi bazen uyurken de hissettiğimi düşünebildiğimdi. Ama rüyalarımda gördüğümü sandığım şeylerin benim dışımda bulunan şeylerden gelmediğine inandığıma göre uyanıkken hissettiğimi sandığım şeylerin de dışarıdan geldiğine neden inanayım ki diye düşündüm. İkinci kuşku nedeni ise benim varlığımın, varlığımın kaynağını hala bilmediğime, daha doğrusu bildiğim, bilmediğimi varsaydığıma göre doğanın bana çok doğru gelen konularda bile yanılgıya düşecek şekilde yaratılmış olmasına engel olabilecek hiçbir neden göremememdi. Önceden duyularla algılanan şeylerin doğru olduğuna beni ikna eden nedenlere gelince, bunlara yanıt bulmakta hiç zorlanmadım. Çünkü aklımın bana uzak durmamı söylediği birçok şeye bence doğal bir eğilimim vardı. Bu yüzden doğanın bana öğrettiklerine çok fazla güven duymam gerektiğini düşündüm. Gerçi duyu algıları benim irademe bağlı değildi. Ama bana göre sırf bu nedenlerle bunların benden ayrı olan şeylerden çıktığı sonucuna da varmamalıydım. Çünkü belki bende henüz bilmediğim bir yeti vardı ve bunları üretiyordu.